Anlamadığım bazı şeyler var. Birincisi Aksaray'da sanılmam. İkincisi Aksaraylı sanılmam. Üçüncüsü Asu'dakilerin beni eklemesi. Abi beni bir salın. Aksaraylı değilim. Aksaray'da değilim. Asu'da hiç değilim. Lütfen ya. Zaman. Zaman affetmez abi. Zamana bıraktığınız her şey ölür bu arada. Diyelim ki beni zamana bıraktın. Soğudum gitti bitti, anladın mı? Ki öyle bir durum yok. Ben asla hiçbir şeyi zamana bırakmam. Hiçbir şeyi. Yarın ne olacağı belli değil. Niye zamana bırakayım ki? Zamana bırakmak kadar saçma şey mi var? Dün iş yerindeyken iş yerinde bu kadar, bu kadar, bu kadar. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum, yeter. <laughs> Kertenkele gibi oldum ya. Neyse. İş yerinde dün o kadar çok boştum ki. <laughs> Gerçi her gün öyle. Aşırı boş vaktim var. Şey düşündüm. Bir tane elbisem var. Sırtı full açık. Ona dedim eve gidince zincir dikeceğim. Amına koyayım, ne alaka. Eve geldim akşam ona zincir ekledim. Bugün de yırtık bir tane pantolonum vardı. Ona bir şey eklemeyi düşündüm ve kafamdan bir şeylerle onu matchledim falan. Yarın giyeceğim dedim. <laughs> Gece 11'de uğraştığım şeylere bak. Hevesle. <laughs> Hevesle başladığım her işin sonu. Kek yapacağım, kek yapacağım, kek yapacağım. Al yaptım. Kekim yandı amına koyayım. <laughs> Smoothie'den sonra bana nazar ettiniz. Hain insanlar. Hanginiz nazar etti lan? Bak. Aa, bugün tava çevirmedik kafamızda, ondan oldu. Her gün normalde bir tava çevirirdik kafamızda. Bugün çevirmedik. Ondan oldu. Yarın çeviriyoruz abi. Bak buna da inandım. İnanmıyordum, <laughs> inandım. Bu arada benim bebeklik boncuğum. Bunu çok beğendiler. Dün rüyamda küçüklüğümü gördüm. Küçüklüğümle ilgili bu arada hiçbir şey hatırlamıyorum. Ve rüyamda o anı görmek beni çok mutlu etti. Çünkü hiçbir şey hatırlamıyorum. Ve çok mutluydum. Oynuyordum böyle. Esra, Havva falan da vardı. Hepimiz küçüğüz. Çok iyiydi. Sonra bu boncuğu taktım. Manifest. Bilmiyorum. İyi hissediyorum birkaç gündür. Abi her şeyin limited üretim olması peki. Neyse. Geçen bir tane kadın geldi. İçeri girdi böyle garip bir şekilde. Sonra bir tane kaza tuttu, böyle yaptı. İnanmayacaksınız. Aynısından pazardan aldım. Çok ucuz.
Abla dedik zaten muadilleri var. Pazardan tabii ki de ucuza alabileceksin. Orası pazar ya hani. İnsanlar alışveriş yaparken gerçekten ya da özellikle bizim dükkana girerken beynini böyle çıkarıyor. Kapıda bırakıyor, öyle giriyorlar içeri. Ben anlamıyorum. Abi her şeyin limited üretim olması peki. Neyse. Geçen bir tane kadın geldi. İçeri girdi böyle garip bir şekilde. Sonra bir tane kaza tuttu, böyle yaptı. İnanmayacaksınız. Aynısından pazardan aldım. Çok ucuz. Abla dedik zaten muadilleri var. Pazardan tabii ki de ucuza alabileceksin. Orası pazar ya hani. İnsanlar alışveriş yaparken gerçekten ya da özellikle bizim dükkana girerken beynini böyle çıkarıyor. Kapıda bırakıyor, öyle giriyorlar içeri. Ben anlamıyorum. Geçen gene Star'a gittim sigara içmeye. Sırf orada sigara içebiliyorum ve orası sıcak oluyor diye dışarı çıkmayayım diye oraya sigara içmeye gidiyorum. Bu arada Starbucks şey yayınlamış. Neymiş de bir şey almazsak oradan artık orada oturamayacakmışmışız da bilmem neymişmiş de. Ne diyecekler kapıdan içeri girerken? Sen kahve almadın oturma mı diyecekler. Çoğu personel orada oturuyor bu arada. Böyle upuzun bir masa var. Boyuna doğru uzun. Neyse. Geçen orada oturuyordum. İki tane adam. Dışarıdan görsem presentable gözüküyor bilmem ne falan filan. Kim bilir hangi mağazanın müdürüdür. Oturmuş yanındakine böyle kız resimleri falan gösteriyor. Yoklukta gitmez mi? Lan bunlar nasıl muhabbetler lan? Gel de erkeklerden soğuma, nefret etme ya. İğrenç ya. Kulaklık taktım. Sırf rahatsız olduğumu fark etsinler diye. Ben varım orada. Abi ne diyor? Bazen o kızdığınız insanlar kızamayacak kadar yakınınızda olmayabilir. Dedi ve 1500 kişiyi 2024'te bıraktı. Hak ettiler ya. 2024'te kalanlar gerçekten orada kalmayı hak ettiler. Hepsi bana yanlış yapan insanlardı. Hiçbir doğru düzgün mantıklı insanlar değillerdi. Okey arkadaşlarım bir elin parmağını geçmeyecek kadar azalmış olabilir ama mutluyum. Hala mutluyum yani. Başka bir şey anlatacaktım aslında da. Şu an ne anlatacağımı unuttum. Ya beni izlerken şey diyor musunuz ya ne boş yaptı amına koyayım yeter ya falan böyle bit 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 artık storyler. Öyle diyorsanız nokta falan koyun da sizi çıkarayım şöyle o listeden.
İrem Hanım bana bir müzik açtı. Sonra bakalım dedi, sen de o insanlardan mısın dedi. Dinliyorum. Acaba hangi insanlardanım lan, merak ediyorum. Dinliyorum. Dinlemeye devam ediyorum. Sonra dedim ki şarkı çok tanıdık, okey, ama nereden tanımam gerektiğini gerçekten bilmiyorum. Tamam dedi, o zaman sen PUBG oynamamışsın. Abi dedim, ben PUBG okey oynuyordum. Çok az ama çok az oynuyordum çünkü heyecanlanıyordum. Biri arkamdan geliyor, biri oradan geliyor, buradan çıkıyor falan. Öleceğim diye çok şey yapıyordum, panik oluyordum. Bir şey diyeceğim bu arada. Konularla aşırı alakasız ama G kasa Mercedes Mercedes var. Alo Allah <laughs> yeter. G kasa Mercedes istiyordum ya. Onu ilk istediğim zamanlarda 5 milyon falandı. Geçen baktım 17 milyon olmuş. 17 milyon ne Allahsızlar. Alan var <laughs> almayan var lan. Alamayan pardon. 17 milyon ne ya? Kendimden bıktıracağım. <laughs> Her şeyi tek başıma düşünemem. Bir şeyleri anlatmam lazım değil mi? Birlikte düşünelim. Az önce kek yapalım kek yapalım diyor. Aklıma şey videosu geldi. Yumurta kıralım yumurta kıralım. <laughs> Ne alaka? Elime aldığım her şeyi düşürdüm az önce. Hep böyle benim tuttuğum şeyler hep elimde kalır. Biraz yargıladım mı az önce bilmiyorum. Bazı insanlar yargılanmayı hak ediyor ya. Yargılama başına gelir, kınama başına gelir vesaire vesaire. Bunları hepimiz biliyoruz. Tamam kınamayalım, tamam yargılamayalım ama kendimden eminim. Ben o kızı yargılasam bile onu yapmayacağımı biliyorum. Yani o kıza dönüşmeyeceğimi biliyorum. İkisi çok farklı şeyler bence. Kınadığın her şey başına gelmez ya. Böyle bir şey başıma gelmez benim. Hayır, gelmeyecek. Huzur bulduğunda kıskanırmış işte hayat. Tam olarak biz nerede huzur bulacağız hayat? Amına koyayım senin de. Bu arada şu olayı da anlamıyorum. Kızlar üzülünce niye saçını kestiriyor? Ben de kızım. Ama üzülünce niye saçınızı kestirdiğinizi anlamıyorum kızlar. Abi saçınızı niye kesiyorsunuz? <laughs> Kısacık yapıyorsunuz. Fark ettiniz mi? Konular arasında böyle zıplıyorum da neyse onu boş verin. Allah'a inanan 3 kişi falan kaldık ya valla. Biriyle tanışıyorsun ya da tanıdığın biriyle yeniden <laughs> tanışıyorsun. Çünkü artık Allah'a inanmıyor. Abi niye inanmayı bıraktın? Ne oldu sana? Bu çağın sorunu bu bu arada. Kimse Allah'a <laughs> inanmıyor. Kimsenin Allah'ı yok. Herkes ateist, deist, agnostik. Agnostik.
Agnostikle ateistin arasındaki fark ne? Yapmayın şunu ya. Hadi gelin hepimiz Müslüman <laughs> olalım benim sayemde. Size cipslerin Allah'ını göstereyim mi? Cipslerin Allah'ı budur. Neymiş? Pringles'ın çakmasıymış. Pringles'tan yağ kokusu geliyor lan. İlla bir şey marka olacak değil mi? Öyle tüketeceksiniz. Marka olacak, öyle giyeceksiniz. Hepiniz birbirinize benziyorsunuz ya. O kürklü ceketten almayan tek kişi gerçekten ben kaldım. Bununla da gurur <laughs> duyuyorum. Almayacağım o ceketi.